Bakalım oyunumuzda kimler var. İyi ya ama bot lane'imiz biraz özürlü ama okey, idare eder. Karşıda o terörist Warwick var. Aklımdaki Kelle Paşa, aklımdaki cevaplar geliyor ya kanka. Aslında cevap veririm yazılanlara da.
Find me
Kendimi frenliyorum.
Welcome to Summoner's Rift.
Hmm, botu, botu camp diyeceğiz. Oh, Shen'imiz de var. Tam böyle takım şey, Uğur abi Shen almış.
thirty seconds
Ben de böyle bota oynayacağım oyun.
We shall rest when we are dead.
Yeah. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bu Warwick'e red'i alıp gitsem bu adam beni yener sanki amına koyayım. <laughs> Lethal temposu var.
Today day to die.
Minions have spawned.
Dur, akıllı oynarsam bence yenebilirim ya. Gromp damage'ını ona yedirtirsek. Bence bence deneyelim ya. Ya yüzde yüz yeniyor büyük ihtimal de. Bakalım. Pot almamıştır çünkü. Pot avantajından belki indiririz lan lavuğu.
I love a challenge.
Dur oğlum, sakin ol, halledeceğim. Ya Steam ananı sikeyim. Steam ne açılıyor? Orospu çocuğu, ekranıma Steam açıldı ya. Ne alaka amına koyayım ya?
Demacia, now and forever.
Yoksa Allah'ın bu gitme o inmeydi Oğuz şey miydi? Uyarısı. Arkadaşlar Naru'yla niye kavga edeyim? Ben oyunuma gelen aptal bir cringe bir Türk olmadığı sürece hiçbir şekilde kavga etmem. Bolulu iki maç intledi bizi deli gibi. Bir şey dedik mi? Gelme lan buraya. Buraya gelip kafama böyle ağaçtan kırk santimlik dalgayı sokacak suratıma. Ben çalıda uslu uslu base atayım ya. Şimdi kokumu almasın bu. İş bizim tapsa.
Ally has been slain.
Benim trole bak.
I love a challenge.
An enemy has been slain.
<laughs> Benim orospu çocukluğuna bak.
Been slain.
Oğlum niye kaçıyorsun lan? Lan oğlum oynardık ya. Ee sen de öldün ki. Lan hook atsa oynayamaz mıydık kanka?
Protect the faithful.
<coughs> Kötü oldu. Kara döller üzerime titreyen. Tezat Taylan altıma sıçtım.
Ours is but to do and die.
Oğlum ya. Nasıl, nasıl götümü yıkayacağım? E Nilah'ta ben summoner yok diye anladım bir an ya. Niye öyle oldu?
Topple their forces.
Brain rot olduk. Tung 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 sahur. Lan ne metaydı ya. Herkes brain rot şeylere gülüp Bombardino Crocodilo deyip gülüyordu kanka. İyi, iyi unutuldu ama ya so- sonunda.
Purge the unjust. For my father, the king.
Bir no F. Tamam. altı olduğumda free kill bu.
We shall rest when we are dead.
An enemy has been slain.
Şen Baba.
Has been
Şen Baba. Şen Baba. Şen Baba ba baba. Maç tank mı kassak ya?
Righteous retribution.
Tank kasacağım ya. Naru abiye güveniyorum.
Hayır.
Hayır. Kara geceler.
And die.
Ben ne yapacağım şimdi? Nasıl götümü yıkayacağım?
Ben nasıl gözümü yıkayacağım? Oğlum Naru abi istiyorsun da arkasında Warwick var. Yani inan inan gelip kesmeyi denerdim ama evet bu bu var yani. Maalesef. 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 Aha.
An ally has been slain.
Tekrardan A D'ye mi döndük?
Find me greater foes.
Abi çıtırdan bir C G gap var ama.
Today is a good day to die.
Oğlum dom almayın ya.
Enemy killing spree. You have slain an enemy.
Hocam bu Warwick bu baya böyle killleri veriyoruz ama.
Stand with me, brothers and sisters.
Hayır hayır.
Who dares defy my will?
Kim kadar boyu türlü türlü huyu. Var mı Naru abi?
An enemy has been slain.
Good job my man. Koray bıç, Koray knife. Detayı bilmiyorum ya şu an. Oguzkhandi'yi bilmiyorum diyor.
No quarter for the wicked.
Oğlum opportunity de bitiyor ya.
An enemy
Biraz overkill oldu ama gerekliydi. Oh! <laughs> Nasıl kestik lan? Oğlum bir an çok korktum kesemeyeceğiz diye ya. Dur bakayım. Önce döner. Abi hadi kartta yüz doksan lira olması lazım ya.
has been slain.
Do it.
Ours is but to do.
Hadi oğlum. Kemik. Kartında bakiye yok.
Killing spree.
Telegram'dan bildiri geliyor ya.
Find me greater.
Oğlum buna niye elli vuruyoruz biz?
Your team has destroyed a turret.
Aa!
Turret plating fall.
Vurma insafsız. Kara geceler.
Ally has been slain.
Beyler. Hı? Oğlum nasıl ölmüyor?
An enemy has been slain.
Okey.
Demacia, now and forever.
Your turret has been destroyed.
Hayvanlığa gitmiş. Serhat no F.
I love the challenge. We shall rest when we are dead. For my father, the king.
For my father, the king.
Stand with me, brothers and sisters. Who dares defy my...
Who the... Hayır, Ronaldo olmasın. Ronaldo olmasın. Testo Taylan. Ronaldo olmasın.
An ally has been slain. Double kill. An enemy has been slain.
Hayır, Ronaldo istemiyorum.
It's a good day to die.
Testo Taylan, Ronaldo olmasın.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Et, et, et. Yok ya, param hiçbir şeye yetmiyor. <laughs> Yarım saattir. <laughs> Neyse ya, makarna yaparız. Makarnacı. Annem bana öyle diyor, makarnacı. Bir saattir bakıyorum amına koyayım para neye yetecek diye. Muz var ya içeride, maymun gibi şimdi muz yiyeceğim.
Protect the faithful. No quarter for the wicked.
Yok ya, gerek yok. O dilenci değiliz oğlum. Sadece yemek ya yaparım ya, evde yemek var da. Yayında yapmak şey oluyor. Zaman alıyor biraz.
Dominating. An enemy has been slain.
Yok ya, yemeyelim dışarı, hep dışarıdan mı yiyeceğiz?
Stand with me, brothers and sisters.
Şimdi bir ekmek arası bir şeyler yaparım ya. Kaşar, kaşarda kıl var, bozar mı? Bozmaz abi.
Who dares defy my will?
Naru ağabey. Naru ağabey bir Burger King ısmarlasın ya bize, olmuyor mu?
For my father, the king.
Aç aç oyun oynuyoruz burada. Bu arada benim bu ara canım inanılmaz şey çekiyor ya, böyle bir McDonald's ya da Burger King herhangi böyle şubeye gidip şubede böyle hamburger yemek sıcak sıcak.
Today is a good day to die.
Bazen size de geliyor mu böyle?
Helal lan, beni yalnız bırakmadın. Sıralı maç M M R etkiliyor kardeşim. Zaten on maç oynuyorsun fresh hesapta. on maç zorla oynatıyor. Helal oğlum. Hadi F F atın artık ya. F F atmıyorlar. Gidip yemek yapacağım. Ölüyorum açlıktan. Hadi be.
Has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Naru abiyi mutlu ettik.
No quarter for the wicked.
<laughs> Geceler şahidim. Bir tava yemek istedik. Canını mı istedik? Bu annem gelse de anneme o tarifeden çeksem. Geceler şahidim. Annem nerede? Tarlaya gitmiştir ya. Bizim fındığa fındık işleri var. D C sesi geldi. Ne D C'de değilim ki bro. Nice bait. Yok çalışmıyor da fındık mındık işte. Düzce'de fındık var mı? Sen ne diyorsun ya kanka? Benim çocukluğum tütün tarlalarında bir de fındık tarlalarında geçti. Geceler şahidim.
Your team has destroyed a turret.
Biz fındıktan önce tütün işi yapardık. Tütün,
Brothers and sisters.
tütün ekerdik.
Hmm, ben her maçı iyi oynuyorum ya bro. Jarvan'la. Ha, geçen maç yanındaki adam özürlüydü. Ne yapsın adam? O Maokai zaten adam bana Batman Cartçurt bir şeyler yazdı yani. Fanboy böyle. Ezi Ezi'nin teki. Gel gel.